Göller yöresi aslında su fakiri bir yer. Bu toprağın, dağın, taşın arasında umut ettiğimiz ve en çok değer verdiğimiz şey de suydu. Susuz tarımı bu yörenin, bu ülkenin kesinlikle öğrenmesi gerekiyor. Aslında Lisinia proje buradan doğdu. Hayallerimiz uçsuz bucaksızdı. Uçsuz bucaksız lavanta bahçelerini kurduk. Lavanta herkes çağırır. Rengiyle çağırır, kokusuyla çağırır. Yaşam için umut var. Burdur artık kabuğunu kırdı. Burdur için umutlar var. Burdur Gölü için de umut var.
Şehre Umut Verenler her cuma beIN İZ'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart TV, Apple TV veya Android TV'nize de indirebilir, bu programı dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.